Evet değerli arkadaşlar, geldik zihin haritasına. Ee, kavram haritaları ünitesinin e, ikinci bölümüne geçtik arkadaşlar. Zihin haritaları nedir? Nasıl kullanılır? Genellikle hep şu söyleniyor. E, hocam şu zihin haritaları, kavram haritalarını karıştırıyoruz. E, aslında hiç karıştırmaması gereken konu, çok kolay, çok rahat bir konu. Şimdi işleyince zaten e, ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Şu e, ekranda gördüğünüz arkadaşlar bir zihin haritası örneğidir. Bu zihin haritası nedir? Neden ortaya çıkmıştır? Onları bir açıklamakla başlayalım değerli arkadaşlar. Zihin haritaları Daniel Buzan tarafından ortaya çıkmıştır. Zihin haritası düzenli ve kağıda dökülmüş beyin fırtınası tekniğidir. E, beyin fırtınası tekniği neydi? Hızlıca hatırlayalım. E, beyin fırtınasında şunu yapardık. Problemi ortaya koyardık e, veya herhangi bir konuyu açardık. Öğrencilerden seri bir şekilde, hızlı bir şekilde akıllarına ilk gelenleri hiç çekinmeden, korkmadan rahatça söylemelerini isterdik. İlk etapta hiç eleştiriye tabi tutmazdık. İşte zihin haritaları arkadaşlar, bunun kağıda dökülmüş, biraz daha somutlaşmış halidir. Kavram haritasına benzer biçimde anahtar kavramları ve bu kavramlar arasındaki ilişkileri gösteriyor. Ancak kavram haritası gibi doğrusal değil, küreseldir. Küreselden kastım az evvel görmüş olduğunuz görseldeki gibi. Ne yapmış öğretmenim? Tahtanın ortasına veya kağıdın ortasına bir elma çizmiş. Elma ile ilgili öğrencinin aklına ilk gelenler küresel bir şekilde, yani daire oluşacak bir şekilde yazılmıştır. Öğrenci, öğrenciler merkezi bir fikirden yola çıkarak çabucak büyük bir resim oluştururlar. Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Kılavuz Kitabı'nda zihin haritaları öğrencinin plan yapması açısından da tavsiye edilir. Zihin haritası sağ ve sol beyni, beyin yarı kürelerinin işleyiş süreçlerini birlikte ele alan ve öğrenilenleri bütünleştirmeyi amaçlayan bir öğrenme ve not alma tekniğidir. Etkili bir not alma tekniği olduğu için arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı Kılavuz Kitabı'na tavsiye ediliyor. E, bakanlık tavsiye etmişse Ö S Y M'nin bana sorma ihtimali yüksek midir? Yüksektir ve hatta sorulmuştur diyelim. Zaman kaybetmeden hemen örneği görelim. Ee, örnekte öğretmenimiz ne yapmış? Bir elma. Tahtanın veya kağıdın ortasına elma çizilmiş. Çocuklara sorulmuş. Çocuklar, elma denince aklınıza ne geliyor? Lütfen hızlıca söyleyin. Kimin aklına sap gelmiş? Kimin aklına elma kurdu gelmiş? Kimin aklına Adem, Havva, İncil, işte mitoloji, fesatlık tanrısı falan gelmiş. Ee, kimin aklına tarım, ilaç, çürük gelmiş. Kimin aklına elma sirkesi gelmiş. Kimin aklına meyve suyu gelmiş. Kimin aklına işte elma pesili gelmiş, elma çayı gelmiş, meze gelmiş, meze diyen var. İşte elma suyu, vodka diyen var, elma şarabı diyen var. Var oğlu var. Çocukların aklına bunlar nasıl gelmişse artık. Ne, ne gelmişse akıllarına direktmen söylemişler ve bir zihin haritası oluşmuş arkadaşlar. İşte doğrusal bir şekilde. Yani şöyle bir yuvarlak çizilmiş. E, pardon, doğrusal diyorum. E, doğrusal değil, dairesel, dairesel bir şekilde bir şema çizilmiş diyelim. Çok da lafı uzatmayayım. Aslında benden çok kısa bilgi isterseniz zihin haritasını özetleyecek bilgi şudur arkadaşlar. Soruya baktınız.
Öğretmen kendisi bir harita oluşturmuyor. Öğrenciler oluşturuyorsa, öğrenciye soru soruluyor, öğrenciler cevaplıyor ve bu harita oluşuyorsa, yani öğrencinin zihnindeki kağıda veyahut tahtaya yansıyorsa bana sorulan zihin haritasıdır. Bu kadar basit. Yani şöyle bir soru gördün. Ayşe öğretmen sınıfa geldi. Tahtaya işte kitap yazdı. Çocuklar kitap deyince aklınıza ne geliyor lütfen hızlıca söyleyin dedi. Öğrenciler hızlı hızlı patır patır söylemeye başladı. Öğretmen de hızlıca o kitap kitabın etrafına dairesel bir şekilde söylenenleri yazdıysa bana sorulan zihin haritasıdır. Bu kadar basit arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şöyle e, zihin haritalarıyla kavram haritalarını karşılaştıralım. E, kurucuları çok önemli değil ama ben ne yazdık? E, kimdir? İşte kavram haritaları Novak tarafından geliştiriliyor. Zihin haritası Tani Buzan. Kavram haritaları doğrusaldır. Yani bir sıra takip eder. Burada ise bir sıra takip etme yok. Kavram haritası derken mesela örümcek ağını düşünün. Mesela e, hiyerarşik kavram haritasını düşünün. Zincir kavram haritasını düşünün arkadaşlar. Yani bir önceki videoda anlattığım kavram haritaları. Orada bir doğrusallık vardır. Yani ana başlık, alt başlık, alt başlığın açıklaması şeklinde giderdi. Ama burada doğrusallık var mı? Hayır, küreseldir. Kavram haritaları nesneldir. Yani kimsenin yorumu vesaire söz konusu değildir. E, mesela bir örümcek ağı kavram haritasını hazırlayan bir öğretmen, yani kitapta geçen bilgi neyse olduğu gibi tahtaya yansıtır. Nesneldir, öznel, öznel değildir. Kendi yorumunu falan katmaz. Ama zihin haritaları öğrencilerin zihninden çıkan bilgiler olduğu için özneldir. Kavram haritaları sol beyin yarımküresinin baskın olduğu bireylerde etkilidir. Zihin haritası hem sol beyin hem sağ beyin. E, kavram haritaları anlamlı öğrenmeye gerçekleştirir. Anlamlı öğrenme neydi? Eski konuyla yeni konu arasında bağ bağlantı kurma. Zihin haritasında ise yapılandırmacılık, yani öğrenci bilgiyi yapılandırır. E, kavram haritalarında arkadaşlar kavram arası ilişki söz konusudur. Zihin haritalarında yaratıcılık, kağıda dökülmüş beyin fırtınası, farklı bir not alma tekniğidir diyebiliriz diyeyim. Lafı fazla uzatmadan bakalım Ö S Y M vakti zamanında nasıl sormuş zihin haritasını. Soru şu. Hemen kalemimi açıyorum. Öğretmenin bu uygulaması aşağıdakilerden hangisine en uygun örnektir? Sosyal paylaşım sitelerinin toplum üzerindeki etkileri nelerdir? Sorusunu tahtaya yazarak dersine başlayan bir öğretmen, öğrencilerden konuyla ilgili aklarına ilk geleni söylemelerini ister. Öğrencilerin ürettiği kısa cümle ve kelimeleri tahtaya yazdığı soru etrafında dairesel bir düzen içerisinde yazar. Daha sonra hep birlikte bu fikirleri değerlendirirler. Bana sorulan tabii ki zihin haritasıydı. Bu soruyu niye aldım özellikle? Hep dediğim şeyi yine tekrarlayacağım. Artık bu tekrardan sıkılmışsınız muhtemelen. Bakın Ö S Y M bu öncüyle bana zihin haritasını öğretti mi? Evet öğretti. E, bana düşen de demek ki bundan sonra tüm çıkmış soruları alacağım, çözeceğim, özetleyeceğim. Ki değerli arkadaşlar ben size bu videolardan sonra e, son üç yılın çıkmış sorularını, yani iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz çıkmış Ö Y T sorularının tamamını çözeceğim. Daha sonra e, Yayın evlerinde beğendiğim soruları beraber çözeceğiz. Ki hani Ö S Y M'nin sormadığı konular var. En azından o sorular üzerinden o konuları öğrenmiş olacağız. Çünkü tamam zihin haritası soruldu, zamanda bağlı kılçığı soruldu, ben mesela kavram haritası soruldu da e, sorulmamış kavramlar da var. Onları da arkadaşlar o yaprak testleri vesaire çözdüğümüz zaman daha iyi öğrenmiş olacağız diyeyim. Lafı fazla uzatmadan diğer konuma geçeyim. Diğer konuya geçmeden önce bir cümleyle özetliyorum. Zihin haritası eşittir öğrencinin zihnindeki tahtaya yansır. Öğrencinin zihnindeki kağıda yansırsa bana sorulan zihin haritasıdır diyeceğim ve devam edeceğim. Geldim bilgi haritalarına. Nedir bu? Neyin nesi bu? Bilgi haritaları. Değerli arkadaşlar, bilgi haritaları biraz e, hiyerarşik kavram haritasına benziyor. Ama farkı var. Farklarıyla zaten yakalayacağız. Ki e, zaten çalışan ve çalışmayan öğrencinin farkını şu belirler. Birbirine yakın iki konu vardır. Bu e, iki konu arasındaki farkı biliyorsa aday başarılıdır ve puanı kapar. Benzerlikler tabii ki olacaktır. Bu benzerlikler gözümüzü korkutmasın. Bilgi haritaları nedir arkadaşlar? Bir metindeki önemli sözel bilgilerin çerçeve, bağ, çerçeve şeklinde şematik gösterilmesidir. Burada bir coğrafya dersinde kullanılan bilgi haritası örneği aldık. Öğretmenim göller konusunu işliyor. Göllerde doğal göller kısmını işliyor. Dikkat edin, doğal göller başlığı yazılmış. Sonra üstüne kısa bir tanım yapılmış. İnsan etkisi olmadan doğal koşullarda oluşan göller demiş. Sonra oklar çekilmiş. İşte tektonik göller, volkanik göller, karstik göller, buzul göller, set gölleri e, alt başlıklar yazılmış. Tektonik göller demiş. Tektonik gölle ilgili kısa bir açıklama yapılmış. Öyle uzun uzadıya detay verilmemiş ki ilk videomuzda hatırlayın şunu söylemiştik. Kavram haritalarında öyle uzun uzadıya detaylı bilgiler yoktur. Kısa öz açıklamalar vardır. Sonrası örnek vermiş. Şimdi burada dur. Demek ki bilgi haritasıyla diğer kavram haritası arasındaki fark şu. Bir, örnek var. Soruya baktım. Öğretmen bir harita hazırlamış. Haritada örneği gördüm. Bana sorulan bilgi haritasıdır. Örnek. Örnek var. Sadece örnek mi var? Hayır. Kısa tanım var. Kısa tanım. Hemen örümcek ağı kavram haritasını, hiyerarşik kavram haritayı, zincir kavram haritasını hatırlayın. Bunlarda kısa öz tanım var mıydı? Hayır, yoktu. Bak, burada kısa öz tanım vardı, artı örnek vardı. Demek ki soruya baktım. Şu sıralamayı gördüm. Ana başlık, alt başlık, Kısa tanım, kısa tanım ve örnek varsa, ki bu haritada en çok gözüme batan kısa tanım ve örnek, özellikle de örnektir. Bana sorulan nedir diyeceğim? Bilgi haritasıdır diyeceğim. Bu kadar basit. Tekrar ediyorum. Ana başlık, alt başlık, kısa tanım, örnek. Bunları gördüm. Bana sorulan bilgi haritasıdır diyeceğim. Şimdi geliyorum semantik ağ. Semantik ağ, dikkat edin arkadaşlar. Şimdiye kadar hep kolay kolay dedim. Burada biraz durun diyorum. Niye? Semantik ağ ile e, örümcek ağı kavram haritası birbirine benziyor. Şu şekle bak baktığınız zaman zaten benzerliği göreceksiniz. Ana başlık atılmış, alt başlıklar vesaire. Şekil itibariyle örümcek ağına benziyor ama farklar da var. Peki farklar ne? Hemen ben size farkları söyleyeceğim. Kavram ağları nedir? Tanımdan zaten o farkları bulacağız. Mevcut bilgilerin kategorize edildiği bir yöntemdir. Kategorize edildiği bir yöntem. Ee, örümcek ağında da kategorize etme var mıydı? Az biraz vardı ama burada biraz daha belirgin. Kavram ağları öğrencinin izlenim ve düşüncelerini ders materyalindeki kavram ve ilkelerle uyumlu bir biçimde sergileyen grafiktir. Öğrencinin ön bilgileri harekete geçirmek, kavramlar arası yeni ilişkiler kurmak, yeni kavramlar geliştirmek ve kavramların yeniden düzenleme, düzenlemek gibi zihinsel etkinliklerle yazılı metinleri daha iyi anlandırmaya kolaylık sağlar. Kavram ağları yapılırken mihver, asıl kavram, merkezde yer alır. Bu kavramın kapsamına giren diğer kavramlar kapsam ve özgün özelliklerin yakınlık derecesine göre sınıflandırılır ve gruplandırılır. Şimdi değerli arkadaşlar, bu tanımı bak, tanıma baktık. Örümcek ağından farkını bulduk mu? Sizden ricam biraz şuraya bakın. Şurada bir fark bulacaksınız. Örümcek ağında olmayan bir şeyler bulacaksınız. Şöyle komple yeşil yaptım. Umarım görünüyordur. Hatta şu renkleri komple kaldırayım. Daha iyi görün. Bir fark göreceksiniz. Görenler olmuştur. Görmeyenler için hemen farkı belirtiyorum renk kalemle. Dikkat edin. Kirli kelimesi sadece açığın altında mı yazıyor? Hayır. Yağışın altında da kirli yazıyor. Rüzgarın altında da kirli yazıyor. Tehlikenin altında kirli yazıyor mu? Yazıyor. Tipi kelimesi sadece yağışlı mı? Hayır. Hem yağışlı hem tehlikeli de. Efendim söyleyeyim, dolu kelimesi sadece tehlikeli mi? Hayır. Hem tehlikeli de hem yağışlı da gibi. Dikkat etmişsinizdir. Demek ki bir kelime tek bir yerde geçmiyor. Ve en önemli anahtar kelimelerim şu. Sınıflandırır ve gruplandırır. Soruda sınıflandırma, gruplandırma görüldü mü? Yani kümeleme varsa, ortak kümeler vesaire varsa kümeleme Varsa bana sorulan kavram ağları, diğer adı semantik ağdır diyeceğim ve devam edeyim. Özellikle fen bilgisi öğretmenlerimin alanında çok çıkan V E diyagramına gelelim. V E diyagramı nedir? Ee, gözünüz korkmasın, kolay bir diyagramdır. Çok basit çünkü ayırt edici noktaları vardır. Çok rahat şu ayırt edici noktalardan V E diyagramını ayırt edebiliyorum. V E diyagramında olay şu arkadaşlar. Öğrenme öğretme sürecinde bazı kritik soruları cevaplandırarak bilişsel düzeyde daha anlamlı ve kalıcı öğrenmenin gerçekleşeceği varsayımına dayanan bir tekniktir. Govin tarafından gerçekleşen V diyagramında büyük V harfi çizilir. Ve aslında şöyle oluyor. Şöyle. Diyagramın ortasına odak soru, sol tarafından planlama, sağ tarafında ise değerlendirme yer alır. Soruyu şu ortaya yazıyoruz. Şu tanım belki size hani çok anlamlı gelmemiş olabilir. Ne demek istiyor bu tanım diyebilirsiniz. Çok basitçe açıklarsam şunu demek istiyor arkadaşlar. Tahtanın ortasına aha şu V'yi çiziyorsun. Çizdik. Ana soruyu ya da problemi buraya yazdın mı? Hemen bilimsel araştırma basamaklarını hatırla. Hani adım adım problemi çözüyorduk ya. Aha bunu yapıyorsun. Ne yapılır? Planlama yapılır. Neden önemli? Teorik bilgilerimiz neler? Kavramlar neler? Yöntem yaklaşımlar neler? Hangi yöntem yaklaşımlar şu ana soruyu çözeceğiz? Problemi çözeceğiz. Uygulama ve bulgular nelerdir? Bulgularımız neler? <clears throat> İlk sonuçlarımız neler? Bilgi kazanımı neler? Ve öğrendiklerimiz ne işe yarar diye buradan çıkıyorsun. Ya hocam ben bunu ezberlemem zor. İşte neden önemli? Teorik bilgilerimiz, kavramlar, yöntem, yaklaşım. Zorsa hiç canını sıkma. Çok basit birkaç tane anahtar kelime vereceğim ben sana. Onları sınavda hatırla, çok rahat çözersin. Soruya baktın. Problem çözme var. Problem çözme. Şimdi bundan önce işlediğimiz kavram haritalarını hatırla lütfen. Hiç problem çözmeden bahsettik mi? Problem çözülür dedik mi? Ne bileyim bir zihin haritasında, kavram haritasında, hiyerarşikte, zincirde, balık kılçığında problem çözme var mıydı? Hayır. Baktım soruda kullanılan kavram haritasıyla problem çözülüyor. Bana sorulan nedir? V E diyagramı. Sadece problem çözme mi? Hayır. Bilimsel araştırma basamaklarını gördüm. Bilimsel araştırma. Bilimsel araştırma basamaklarını gördüm. Tamam mı? Yani bunlar yazılmadı. Neden önemli? Teorik bilgi mesela yazılmadı. Bana yine sorulan V E diyagramıdır diyeceğim. Ve V E diyagramı fazla uzatmadan yeni konuma geçeyim. Yapılandırılmış grid. Değerli arkadaşlar, ölçme dersinde de şu yapılandırılmış gridi görmüşsünüz veya göreceksinizdir. Nedir yapılandırılmış grid? Ya hocam bize kısaca bir cümleyle özetler misin derseniz, yapılandırılmış grid ölçme amacıyla kullanılan bir kavram haritasıdır. Yani ben bir üniteyi işledim, bitirdim. Ya acaba çocuklar bu üniteyi yani güzel öğrendi mi, öğrenmedi mi, adam akıllı öğrendi mi, öğrenmedi mi? Bunu sınamak istiyorum. E, açık uçlu sınav soruları sorarsam bunun değerlendirmesi falan zor olur, zaman alır. Hani fazla zamanım da yok, ne yapmam gerekir diye sorarsan ben sana yapılandırılmış grid'i öneririm.
Burada ne oluyor? Hocam bir e, kutucuklar oluşturuyorsun. Birkaç kutucuk, e, kısa sorular, kısa cevaplar ama öğrenci cevabı şöyle kelime olarak bile yazmıyor. Cevabın başındaki rakam yazıyor. E, bu tekniğin en önemli amacı öğrencilerin bilgi seviyesini, eksiklerini ve kavram yargılarını tespit etmektir. Yani değerlendirme amaçlı. Bu teknikte öğrencinin seviyesine uygun olarak dokuz, on iki ya da on beş kutucuktan oluşan bir tablo hazırlanır ve tablodaki her bir kutucuk sırasıyla numaralandırılır. Bir nolu kutu, kutu, iki nolu diye sıralandırılır. Gridi hazırlamak üzere öğretmen konuyla ilgili bir soru hazırlar ve sorunun yanıtını rastgele kutucuklara yerleştiriyor. Daha sonra ikinci soruyu hazırlar ve yine kutucuklara yanıtları yerleştirir. İkinci sorunun yanıtının da verildiği kutucuklardan bir kısmı birinci soru için de geçerli olabiliyor bazen. Tabi olmak zorunda değildir. Devam ediyoruz. Öğrencilerin her soru için doğru kutucuğu bulmaları ve kutucuk numaralarını mantıksal ve işlevsel olarak sıralamaları beklenir. Öğrencinin verdiği cevaplar o konudaki bilgi seviyelerini, bilgi eksiklerini, kavramsal bağları veya yanlışları kavramını gösterir. Bu uzun bir tanımdı. Bu tanımı akılda tutmanız biraz zor ama işimiz o kadar zor değil, basit. Hemen şu tabloyu gördünüz mü zaten işi çözersiniz. Program geliştirme ile ilgili sorular sorulmuş. Şimdi soru şu. İşte tasarım yaklaşımları sorulmuş. Soru aşağıda, soru bir. Yukarıdaki kutucuklardan hangileri öğrenen merkezli yaklaşımdır? Ben öğrenen merkezli yaklaşımı falan anlatmışım, işlemişim, bitirmişim. Fazla vaktim yok. Hemen soruyu sordum. Diyorum ki bak üç tane kutucuk var. Senden isteğim öğrencim şu kutucuklara sayıları yaz. Mesela öğrencim şunu yazdı. bir, üç, beş. Cevabı bu. Hemen yanıt anahtarına bakıyorum. Cevap anahtarına bakıyorum. Cevap bir, üç, beş mi? Hayır. bir, yedi, sekiz. Ha, şunu anlıyorum. Demek ki benim öğrencim bir, üç, beş yazmıştı ya. üçü de, üçü de, beşi de, yediyi de, sekizi de anlamamış, öğrenmemiş. Eğer anlamış, öğrenmiş olsaydı ben ona şu soruyu sorduğumda hemen doğru cevap olan bir, yedi, sekizi yazacaktı. Lafı fazla uzatmayayım aslında. Şöyle basitçe özetleyebilirim. Soruya baktın. Ö S Y M sana sordu. Öğretmenin biri bir konuyu ya bir üniteyi işlemiş, bitirmiş. Sonrasında hani sınama amaçlı e, bir kavram haritası benzeri bir şey oluşturmuş. Orada kutucuklar var. Öğrenciler kutucuklara yanıtların rakamlarını yazıyor. bir, üç, beş, sekiz yazıyorsa bana sorulan nedir? Tabii ki yapılandırılmış griddir. Yani kısa kutucuk gördün. Öğrenci kutucuğa sayı, rakam vesaire bir şey yazıyorsa bana sorulan yapılanmış griddir. Ee, kavram haritalarını arkadaşlar ikinci bölümü burada bir sınıf fazla uzatmayayım. on yedi dakikayı açtık. on sekiz dakikaya girdik. Ee, üçüncü bölümde arkadaşlar e, devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın lütfen.